Merhaba, bir önceki videomda sizi sürekli düşünmeye iten acı ilişkilerden nasıl çıkacağınıza dair bazı sorular bırakmıştım. Şimdi o soruların cevaplarını birlikte düşünelim istiyorum. O kişi hayatınızdan çıkarsa ne olur demiştik. Bir ilişkiyi bırakmak, o insanı yarı yolda bırakıyormuşsunuz veya çok acımasızlık yapıyormuşsunuz gibi hissettirebilir. Hatta bu kişiden uzaklaştığınızda kendinizi suçlu bile hissedebilirsiniz. Ama eğer bu ilişki size düzenli olarak rahatsızlık veriyorsa, aşırı düşünmenizi sağlıyor ve karşı taraf bunu dert etmiyorsa veda etmenin zamanı gelmiştir. Bitirmek isteyip istemediğinize karar vermekte sorun yaşıyorsanız, çevrenizde bu kişi olmasaydı hayatınızın nasıl olacağını bir düşünün. Rahatlamış hissedecek misiniz? Ya da özgür? Peki daha az endişeli veya stresli olacak mısınız? Eğer o kişi olmasaydı hayatınızın nasıl daha iyiye doğru değişebileceğini kendinize bir sorun. Düşünceleriniz suçluluk veya sorumluluk duygularınız tarafından gölgelenebilir. Ancak bırakmanın olumlu yanlarını dürüstçe tartmaya çalışın, olur mu?